Selamünaleyküm kardeşler. Bugün çok yani yaygın bir söylem halinde Türkiye'de söylenen işte 50 yıla kalmaz dinler yok olacak, işte İslam yok olacak, bitecek falan. Ya bunlar aslında Batı'da 1850-1920 arasında söyleniyordu. İşte çok böyle nasıl diyeyim, en ultra aydınlanmacılık falan dönemlerinde söyleniyordu. Batı'da da terk edildi aslında ama Türkiye'de ben 1850-1920 arasında kalmış bir ateizm olduğunu söylüyorum size uzun zamandır. Bu onun çok net göstergelerinden biri. Türkiye'de hala insanlar böyle zannediyorlar. Çok araştırmacı, bilimsel, işte batıya açık filan, dünyayı bilen insanlar olmalarına rağmen kendi mahallelerini dünyayı temsil ediyor zannediyorlar. Onu kısaca gösterdiğim bir video olacak. Umarım faydalı olacak. Genellikle çoğu göstereceğim istatistiği Pew'un anketlerinden aktaracağım. Türkiye'deki durumu söyleyecek olursak, Türkiye'de Konda'nın 2011'de yaptığı istatistikte, yani şöyle söyleyeyim, bu istatistiklerde ateizm, deizm, agnostizm ve benzeri gibi hani dini inanç, bir din, dini inancın olmaması durumu genelde tek şey havzada hesaplanıyor. Ve %2 civarındaydı 2011'de. 2021'de yapılan ankette %6'ya çıktı. Ki bu 3 katlık artış 10 yılda çok ciddi bir miktar demek. Yani Türkiye bazalinde düşünülecek şeyler var. Ki bununla ilgili zaten videolar çektik daha önce. Özellikle bu 3 katlık artış aslında bütün topluma kıyasla 3 kat olduğu için özellikle belli yaş gruplarında çok daha büyük bir anlam ifade edecek ki insanların çoğu 40 yaşından sonra mesela din değiştirmezler. Ama işte ne bileyim ergenlik çağındaki çocuklar üzerinden yapılsaydı belki bu 3 katın çok daha üzerinde bir oran ifade etmesi gerekir ki 40 yaş üstünde tolere edebilsin. Yani belki 5 kat, 6 kat, 10 katlık bir artış görmen gerekiyor. Ki bu aslında sahada müşahede edilen bir şey Türkiye'de. Yani sahada bizatihi müşahede edebiliyorsunuz bunu. Bu meselenin Türkiye'deki durumu. Fakat dünya Türkiye'den çok farklı bu konuda. Ve aslında işte dünyayı çok iyi tanıdığını falan zanneden işte filan kesimin dünyayı hiç tanımamasıyla alakalı bir durum. Ve ben bunu inşallah göstermeye çalışacağım burada. Hem ateizmin dünya üzerindeki artışının da sebepleri üzerine vesaire konuşmaya çalışacağız umarım. Şimdi öncelikle göstereceğim şey Huntington'un şu eseri ki bu uluslararası siyaset açısından önemli bir eser, yani neredeyse klasik olma hüviyeti kazanmaya yaklaştı. Burada sayfa 84'te bu tablo verilmiş. Özellikle 1900'den itibaren alması hasebiyle kullanışlı bir tablo. 1900'lerden 2000'e kadar, özellikle 1900'de bakıldığında İslam dünya üzerinde bakın 3. 4. din konumunda. Çin halk 1. din Batı Hristiyanlığı, yani nüfus kalabalığı olarak konuşuyorum bunu. Batı Hristiyanlığı, Çin halk dinleri, Hinduizm, sonrasında İslam geliyor. Bu 20. yüzyılın başındaki durum. Fakat 20. yüzyılın sonuna geldiğimizde ikinci din durumunda ve bu tablo Pew'un anketlerinde görüleceği üzere 2070 yılında İslam'ın dünyanın en kalabalık dini olacak. Ve zaten artış ivmesine bakıldığında da çok istikrarlı bir şekilde artan tek din İslam. Burada dramatik bir düşüş var Çin halk dinlerinde özellikle.
%23 civarından, ki Çin nüfusuyla beraber düşünmeniz gerekiyor tabii bunu. 1,5 milyarlık bir nüfusun halk dini bu. %5'lere, %2,5'lara kadar düşen bir yapısı var. Ateizme baktığınızda yani bu istatistiksel olarak ciddiye alınacak bir rakam değil. Fakat %4'lere, 5'lere, ondan sonra 1970'ten sonra da bir azalma var. Bunun aslında sebebi nedir? Yani özellikle şurada dünya üzerindeki ateizm hakkında konuşacaksak bunun aslında en büyük yordayıcısı Çin halk dinleridir. Yani dünyada ateizm miktarının artışındaki en büyük yer Çin'dir. Çünkü Çin'de bilindiği üzere Mao'nun kültür devrimi dinleri yasaklayıcı bir mahiyet arz ediyordu ilk dönemlerde. Şimdi bazıları serbest bırakıldı. Fakat veri paylaşımı hala problemli. Çin özellikle sansür şeyi çok güçlü ve bazı dinler halen yasak. Bazı dinlere ciddi bir şekilde yaptırım uygulanıyor vesaire. Aslında bunu direkt şuranın üzerinden anlayabilirdik. Mesela şuradaki Çin halk dinlerindeki azalma aslında şuradaki tam ateizm sayısını da karşılıyor neredeyse. Yani Batı üzerinde, Avrupa üzerindeki geçişler çok da istatistiğe büyük etki yaratacak geçişler değil. Mesela Çin nüfusunu dünya nüfusunun yaklaşık 5'te 1'i kadar düşünseniz, buradaki %18'i 5'e böldüğünüzde yaklaşık 3.6-4'e yakın bir sayı elde ediyorsunuz ki aslında bu sayıyı veriyor size. Özellikle şuradan şey yaptığınızda %21 bölü 5 deseniz 4.2 gibi bir sayı ediyor ki tam denk geliyor. Tabii elbette bu hepsi direkt Çin üzerinden değil ama neredeyse %90'ının Çin'in etkilemesi ile olduğunu söylemek güç değil. Bu Pew Research'ın sitesi. Şuradan göstereceğimiz üzere bakın dünya üzerindeki dini inanışı olmayan kişi miktarının %61 içinde yaşıyor. Ve 2050'ye kadar hani bu sayıların değişmesi bekleniyor ki bu Çin'de de muhtemelen azalacak. Bu dünya üzerindeki yaklaşık 1 milyar 131 milyonluk dini inancı olmayan kişi sayısının yaklaşık 700 milyonun Çin'de yaşadığını gösterir ki ileride Çin'de bu mevzuların biraz daha rahatlamasıyla bu miktarın daha da düşebileceği düşünülebilir. Şurada Pew'da da mesela özellikle Çin'deki değişimlerin bu istatistiklerin geleceğe yönelik tahminlerini ne derece değiştirebileceğini göstermesi açısından kıymetli. Çin'den gelecek veri akışının değişmesi veya orada biraz daha mevzunun rahatlamasıyla alakalı. Özellikle Huntington'da bu veriyi yorumlarken Çin'in etkileyici istatistiği değiştirici durumundan bahsediyor ki bu bizi aslında ilginç, ironik bir duruma götürüyor. Dünya şu an Türkiye'de mesela şöyle bir algı var. Dinler işte baskıyla yayılıyor, bütün dünyada baskıyla tutunabiliyor. İşte dinler nasıl diyeyim baskı uygulayabildikleri için varlar falan. Tam tersine ateizm dünyada baskıyla tutunabilen tek yapı şu an dini açıdan. Yani tamamen baskıcı bir şekilde diktayla ateizmin zorla dayatıldığı Mao'nun kültür devriminden sonra dünyada ciddi bir sayıya ulaştı ve halen o sayı sayesinde tutulabiliyor. Bugün Çin serbest bıraksa dinleri muhtemelen ateizm miktarı direkt yarının altına inecek. Şu anki sayısının yarısına, belki daha aşağısına inecek. Bu durumda ironik yani baskıyla tutunabilen tek yapının dinleri baskıcılıkla itham etmesi de biraz ironik.
Evet, ama bizde global fazla ciddiye alınmaz ve lokal kalmaya mecburuz. Şimdi Huntington'un grafiğine tekrar dönecek olursak. Burada şöyle bir yorumda bulunuyor. Diyor ki Müslümanların sayısındaki artış çarpıcı, çarpıcı olmuş. 1900'lerde %12,4 olan sayı 1980'de %16,5, başka bir hesaba göre %18'e çıkmıştır. Şöyle diyor devamında, 2025 yılı için bir istatistik tahmininde bulunuyor ki bu ilginç, bu istatistik neredeyse tamamen tutuyor. 2025 yılı için istatistik tahmininde Hristiyanların dünya nüfusuna oranı 1980'lerde %30'a çıktı. Bir süre aynı seviyelerde kaldı. Yani şurada %30'a çıktı, aynı seviyelerde kaldı. Şimdilerde ise gerilemektedir diyor. Bakın 30'dan aşağı doğru inmiş. Ve muhtemelen 2025'te dünya nüfusunun muhtemelen %25'ini oluşturacaktır. Yani Hristiyanlık azalarak %25'e gelecektir. Burası pek bu kadar düşmedi. Nüfus artışında aşırı yüksek oranların bir sonucu olarak bu önemli. Yani nüfus artışında Müslümanların şu durumunun artışını doğumla direkt açıklamaya çalışıyor ki aslında bu durumu işte Huntington'da, Pew'da, BBC ve benzeri gibi haber siteleri de İslam'ın yayılışını açıklamak sadece doğum oranıyla açıklamaya çalışıyorlar ki bunun doğru olmadığını göstermek de bu videonun konularından birisi. Yani sadece bununla açıklanamayacağını göstermek de bu videonun konularından birisi. Umarım onu da konuşacağız. Tekrar dönelim. Evet, dünya genelindeki Müslümanlar önemli ölçüde artacak diyor. 2025 yılında Huntington bunu 1993'te yazıyor. 100 yılın sonlarına doğru dünya nüfusunun %25'ine ulaşacak. Birkaç yıl sonra ise Hristiyanların sayısını geçecek. 2025 yılında belki de dünya nüfusunun %30'una ulaşacaktır demiş Huntington. Peki biz buraya geldiğimizde 2010 yılında yapılan Pew anketinde Huntington'un yaklaşık söylediğini görüyoruz. Fakat Hristiyanlığın onun umduğundan daha fazla olduğunu, %30 civarında Hristiyanlık, Müslümanların oranı %23'e çıkmış. Bu Huntington'un yaklaşık tahminine yakın ki 1970'ten itibaren neredeyse iki katına çıktığını gösteriyor Müslümanların nüfusunun. İnanmayanların oranı %16,4 diye aşağı doğru gidiyor. Ve dünya üzerinde yaklaşık 1,6 milyar civarında Müslüman görünüyor. Peki trend böyle devam ederse, yani bu şekliyle devam ederse sadece umulan şey nedir? 2050 yılına doğru. Şunu biraz daha nasıl yaklaştırabilirim bilmiyorum. Fakat aynı şekilde devam ederse bugün 1,6 olan milyar olan Müslüman sayısı 2050 yılına kadar 2,76 milyara. Bakın 2,17 olan 2,92'ye. Hristiyan oranı bu 2050 yılına kadar. Şöyle göstereyim. %29 civarına çıkması bekleniyor İslam'ın ve Hristiyanlığın aynı miktarda kalması bekleniyor. Ateist oranı %16'dan %13'e düşmesi bekleniyor. 1,33 milyardan 1,23 milyara düşmesi bekleniyor.
Yani hiç de tablo globalde arkadaşların çizmeye çalıştığı gibi değil. Peki projeksiyon biraz daha uzatılırsa, yani 2050'ye kadar bu şekilde devam ederse diye düşündük. Nasıl olacak sayı diye. Peki devam ettirsek bunu, aynı şekilde devam ederse, şu anki haliyle devam ederse Müslüman oranı 2070 yılında Hristiyanlığı yakalayacak ve %32'ye ulaşacak. Dünyanın en kalabalık dini olacak 2070 yılında. 2100 yılında ise arayı giderek açtıktan sonra dünyadaki her üç insandan birinin Müslüman olduğu bir yapıya dönmüş olacak dünya. Burada aslında 200 yılda Müslüman oranının yaklaşık 3 katına çıktığı gibi bir projeksiyon görmüş oluyoruz bu haliyle. Aslında bu istatistik daha da değişmeye meyyal. Çünkü şuradaki ateist oranı şu grafikte %16'dan %13'e düşeceğini düşündüğümüz ateist oranı Çin'deki bir dini rahatlama veya dinlerin daha rahat bırakılmasıyla çok daha sert bir düşüşe gebe olabilir. Şimdi bu durum aslında yani Pew bunu açıkladığında bayağı sansasyonel bir etki yarattı. Ne kadar Türkiye'de bilinmese ve İslam'ın yok olacağını düşünmeye devam etse bile insanlar, Türkiye düzlemine bir geçelim artık. Bizim şeyler, Türkiye yeni ateistleri orada kalsın. Şöyle bir haber yapılma şeyi oldu bunun. Yani İslam bu şekilde artıyor. Bunun sebebi işte doğurganlık. Sadece doğurganlık. Yani kedi gibi ürüyorlar. Hani klasik oryantalizmin yüzyıllardır yaptığı vurgu ki halen yaygındır. Orta Doğulular kedi gibi ürüyorlar. Bu yüzden şey olacak falan. Hani yayılıyorlar gibi bir şey yapıldı. Elbette anket sadece bununla açıklanamaz. Bunu birazdan göstereceğim. Çünkü olgu multifaktöriyel. Yani tek nedene bağlı değil ki, bu pek çok yönden ele alınmış bir durum. Konu elbette doğurganlıkla etkili çünkü nüfus üzerinden konuşulan bir şey ama tek etken doğurganlık değil elbette. Bu şuna benziyor yani bir çocuk başarılı, neden başarılı? Çünkü derslerine düzenli çalışıyor. Bu bütün olguyu açıklamaya yetmez. Yani bu çocuğun işte ne bileyim sosyoekonomik düzeyi, ailesinin eğitim düzeyi, IQ puanı ve benzeri, işte iyi öğretmene denk gelmiş zaman bir sürü etkeni olan bir şey. Ama siz tek şeye indirmeye çalıştığınızda aslında söylemek istediğinizi söylemiş oluyorsunuz. Neye dönüşüyor bu? Aslında İslam'ın nüfus olarak artıyor oluşu elbette başta bakımda olumlu bir şey Müslümanlar açısından. Fakat bu tersine çevriliyor. Haber olarak yansıtıldığında özellikle BBC, CNN, Deutsche Welle vesaire bu şekilde haber yapmışlar bunu. Tersine dönüyor. Yani bir anda o olumlu imaj, kedi gibi ürüyorlar ondan bu kadar artıyor falan hani gibi bir tenkite dönüşüyor. Olumlu bir şey bile. Yani her şey olumsuz zaten bir hale dönüyor Müslümanlar söz konusu olunca özellikle uluslararası medyada. Bu konuda bu şekilde olumsuzlaştırılmış oluyor. Bu elbette bütün veriyi açıklamayacak. Birazdan göstereceğim. Zaten Pew konuyu çalışırken şeyle de doğum oranlarıyla da beraber veriyor. Burada şöyle dinler baz halinde doğum oranları üzerine bir istatistik var. Burada Müslümanların doğum oranı şeyden yüksek diğer dinlerden. 3.1 aile başına. Hristiyanlarınki 2.7, Global ortalama kişi önemlidir. 2.5. Burada şöyle 2.1'in üzeri aslında idame sayılır. 2.5'in üzerine çıktığında doğal olarak doğum oranı kaynaklı sizin orantınızın artacağı anlaşılır. Çünkü siz normal ortalamanın doğumunu aşmışsınız demektir. Yani burada hem Müslümanların hem Hristiyanların aslında doğum oranının üzerinde, total doğum oranının üzerinde olması sebebiyle orantılarının artması doğal. Hatta burada ateizme baktığınızda mesela 1.7 civarında ki bunun altında kaldığı için orantısı düşecektir. Peki bu bütün tabloyu açıklayacak mı bize? Elbette açıklamayacak. Tabloda konuşulması gereken başka şeyler var. Çünkü burada doğum oranının dışında başka bir etmen var mesela. Tamam, Müslümanların doğum oranı yüksek ama ortalama ömür beklentisi en düşük olan grup Müslümanlar. Burada 65-75 yaş aralığı, burada ateizm, işte dini inancı olmayanlar 75-80, Hristiyanlarınki de nispeten düşük. Aslında bu bir veri. Yani bunu kompanse edebilecek bir veri türü. Şimdi burada ortalama yaşam beklentisi aslında önemli bir veri türü. Çünkü bunu şöyle anlayabilirsiniz. Bugün bir ortalama ailenin kaç çocuk yapar? Yani Türkiye'de 2 çocuk, 3 çocuk, 3 bile çok görünür yani çok fazla yani sık rastlanan değil. Özellikle bizim yaş grubumuzda, bizim kuşağımızda. Fakat bunu 100 yıl geriye gitseydiniz, 150 yıl geriye gitseydiniz, 1800 yılına gitseydiniz bir ailenin 9 çocuk, 10 çocuk yapması çok doğal bir şeydi. Fakat burada çocuk ölüm oranı çok kritik bir anlam ifade ediyor, değil mi? Yani çocuk ölüm oranının yüksek olması nüfusun artışını engelliyordu. Aslında mesela siz 1200 yılına, 1300 yılına gittiğinizde nüfusun bugün alıştığınız gibi sürekli artan bir şey olmadığını müşahede edecektiniz. Bazen azalan bir şey olduğunu müşahede edecektiniz. Burada özellikle ölüm hızı, özellikle çocuk ölüm hızı nüfus üzerinde en önemli yordayıcılardan birisidir. Ve bu hiç sanki bir faktör değilmiş gibi ele alınıyor ki halen İslam coğrafyalarında bu oran nispeten yüksek. Tabii bunun istatistiğe ne derece yansıtıldığı konusu bir problem. Bunun dışında Orta Doğu'da özellikle İslam coğrafyalarındaki işgaller, işte bombalamalar, öldürülmeler falan bunlar ne derece hesaplanabildi, ne kadar sayıya dökülebildi? Bu da ayrı bir problem ki bunun için bu istatistikleri bizim yapıyor olmamız gerekir. O zaman daha net bir şekilde anlayabiliriz. Fakat bu faktör göz ardı edilip veri yorumlanamaz. Peki bu veriyle sadece olayın açıklanamayacağını gösteren tek delil bu mudur? Hayır. Şöyle yapalım. Aynı tabloda Hristiyanlığa bakalım. Hristiyanlık 2.7 oranında. 2.7 doğum aslında normal doğum hızının üzerinde. Yani dünya çapındaki doğum oranının üzerinde ve Hristiyanlığın biz sürekli artan bir ivme göstermesini beklerdik. Burada bakıldığında Hristiyanlık aslında 1970'ten itibaren hep sabit görünüyor. Ve bize artış da öngördürmüyor. Yani orantısal şeye tekrar döndüğümüzde Bu 2.7 %30'da stabil kalmış ve bugün aslında az önce gösterdiğimiz grafik 2070'teki beklentiyle de aynı. Yani bu orantı her zaman mevzuyu açıklamıyor. Öyle olsaydı Hristiyan oranının gittikçe artmasını beklememiz gerekirdi. Bunun dışında daha önemli bir diğer nokta, bakın 2050'den sonra 2.3 ve 2.3 doğum oranında İslam ve Hristiyanlık eşitleniyor. Yani doğum oranında bir düşme de bekleniyor Müslümanların. 3.1'den 2.3'e 2050 yılında. 2.7'den 2.4'e. 2.3'e. Ve 2050'den sonra biz doğum oranları eşit olduğunda İslam ve Hristiyanlığın aslında eşit olmasını beklememiz gerekir. Veri sadece bununla yorumlanabilecek olsaydı. Fakat veri sadece bununla yorumlanabilir durumda değil. Çünkü bakın 2050 yılındaki doğum oranı eşitlenmesine rağmen İslam ivmeli bir şekilde artmaya devam edecek. 2070'te Hristiyanlığı yakalayıp 2100'de çok geçmiş olacak. Fakat 2050 yılında doğum oranı eşitlenmişti bile. Bunun üzerine İslam 2070'te Hristiyanlığı yakalayıp 2100'de geçecek. Demek ki konu sadece doğum oranıyla alakalı değil. Öyle olsaydı İslam Hristiyanlığı burada göründüğü gibi yakalayıp geçemezdi. Peki burada açıkça yazılmış zaten. Mesela burada şunu ele almışlar. Demişler ki biz doğum oranı şeyini çıkarsaydık, yani tüm dini grupların doğum oranı eşit bir paydayla ele alınsaydı ne olurdu? Bakın Müslümanlar aynı şekilde dünyanın en hızlı büyüyen grubu olmaya devam ederlerdi bu durumda da. Yani bütün dinlerin doğum oranını eşit orantıda alındığında da Müslümanlar dünyanın en büyük, en hızlı büyüyen dini olmaya devam ederler. Bu direkt Pew'un anket yorumu. Çünkü bunu istatistikleri de oynayabiliyorsunuz. Doğurganlık oranlarını eşit attığınızda gene ileriye doğru öngörüde bulunabiliyorsunuz ankette. Ve bu aslında az önce söylediğimiz 3 delil artı bununla bu söylemin de terk edilmesi lazım. Fakat o kadar yaygın ki halkın ağzına kadar bulaşmış bir durumda bu söylem. Bu da Batı medyasının ne derece iyi niyetli olduğunu göstermesi açısından önemli. Yani istatistik çalışmada bu direkt belirtilmiş bir şey. Yine doğum oranları eşit atıldığında dünyanın en büyük büyüyen, en hızlı büyüyen dini olmaya devam ederdi. Peki 2050'ye gelindiğinde, bakın 2050 yılına gelindiğinde görüntü yine yaklaşık aynı olurdu senaryo olarak. Yani 2050'de işte İslam şu sayıya ulaşacak, şu yüzdeye ulaşacak, sayısı böyle artacak demiştik ki aynı olurdu diyor. Doğurganlık oranını eşit atsaydık da böyle olurdu. Burada Hristiyan popülasyonda hafif bir artış olurdu. %32'ye çıkardı 31 yerine, Müslüman popülasyonda %30 yerine %29'a inerdi. Ancak bu yükseliş <laughs> düşmezdi. Yine dünyanın en hızlı büyüyen dini olurdu. Şimdi ben hep bunu söylemeye çalışıyorum. Bakın Batı medyasının veya halk arasındaki yaygın söylemin size kendinizi entelektüel hissettirmesi gibi bir durum var. Fakat şu ana kadar 5-10 tane bariz hatalı söyleminizi aslında çok basit bir metni ki üzerine konuştuğumuz metin bu ki okumadan konuştuğumuz için bu biraz böyle oluyor. Tıkır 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 aslında benim yorumlamama bile gerek kalmaksızın direkt metnin içerisinden gösterebilirdik. Neyse devam edelim. Peki din değiştirme olgusunu müstakilen gösteren en güzel tablo şu bence. Şöyle göstereyim.
Burada totaldeki din değiştirmeler. Burada Hristiyanlığın, ateizmin bir kazancı var. Yaklaşık olarak yani bu tabii öngörüde 2010'dan 2050'ye kadar 60 milyon insanın ateist olacağı söyleniyor. Fakat bakın Hristiyanlıktan çıkan kişi sayısı da 60 milyon. Yaklaşık bu Avrupa'da şekillenecek bir olay. İslam'a bakıldığında 3.2 milyonla artı durumda. Ki aslında bu çok büyük bir nüfus payına karşılık burada hiçbir azalma yaşamaması bile olumlu. Folklorik dinler de pozitif görünüyor fakat şu miktarlar Çin'indeki değişmelerle çok fazla manipüle olabilir ve değişebilir durumda. Aslında burada dünya üzerinde globalde konuşulabilecek şey insanların Hristiyanlıktan ateizme geçiyor olması. İslam için böyle bir şeyin konuşulamayacağı, hatta burada bakın yine pozitifte doğum oranı ve benzeri diğer faktörlerle zaten artıyor olmasına rağmen burada da artı pozisyonda olması bizim İslam'dan ateizme geçiş gibi bir şey konuşamayacağımızı global ölçekte bize kolaylıkla söyletir. Ve aslında bu tablo Hristiyanlıktan ateizme geçişin özellikle Avrupa'da çok ciddi bir şekilde gerçekleştiğini gösteriyor. Mesela Fransa'da 2015 yılında %65 oranında Hristiyan kalmış. Aslında bu dünyanın işte eksen şeyini, Hristiyanlığın mesela ekseni aslında Hristiyanlık artıyor fakat Avrupa'da değil Afrika'ya doğru, özellikle nüfus şeyiyle Afrika'ya doğru bir kayma var Hristiyanlığın merkezindeki. Avrupa'da özellikle İslam'ın orantısını arttıran bir durum bu ateizmle birlikte Avrupa özelinde düşünüldüğünde. Şöyle yapalım. Aslında işte şu grafiklerden Avrupa'da bir Hristiyanlıktan çıkma ve ateizmin yaygınlaşması üzerine konuşulabilir. İşte Almanya'da %70, Fransa'da %65, İspanya'da %65, İtalya'da %80 oranına düşmüş bir Hristiyanlık oranı var ki burada az önce şurada gösterdiğimiz gibi Hristiyanlıktan bir çıkışta öngörülüyor 2050'ye kadar 65 milyon insanın daha Hristiyanlıktan çıkması, 60 milyon insanın daha dini inancı olmayan grubuna geçmesi bekleniyor. Burada Batı'da özellikle bir ateizm, deizm ve benzeri yaygınlaşmasından söz edilebilir. Veya Fransa örneğinde şu burada bu Britannica'nın sitesinden %65 oranında şu an mesela. %8 oranında mesela bir Müslüman oranı var. Burada özellikle bu payın 2050'ye kadar azalması beklenip mesela bu %50'lere düşüp bu din dışı gruplar artıp İslam artıp gibi bir farklı bir Avrupa ile karşılaşabiliriz önümüzdeki yıllarda. Burada mesela Katolik Hristiyanlık, Protestan Hristiyanlık, diğer dinler, İslam burada %4.4, Almanya'da bu oranların hepsinin değişeceği öngörülebilir. Tekrar döndüğümüzde Pew'da bu duruma şöyle işaret edilmiş. Yine içerisinden direkt şey yapıyorum. Hristiyan olan dünya nüfusunun genel payının nispeten sabit kalması beklenirken Hristiyanların bölgesel dağılımının değişmesi öngörülüyor. Belki de en önemlisi Sahra altı Afrika'da yaşayan dünyadaki Hristiyan payının 2010'da %24'ten %38'e çıkması beklenirken, yani Hristiyanlığın merkezi aslında Avrupa'dan Afrika'ya doğru taşınması bekleniyor. Avrupa'da yaşayanların payı %26'dan 2050'ye kadar %16'ya düşmeye devam edecek. Avrupa nüfusunun yine Pew'da devam ediyor bu konuşma.
Avrupa nüfusunun bir payı olarak Müslümanların 2010'da yaklaşık %6'dan 2050'de %10'a çıkacağı. Yani Avrupa'da da %10 oranına çıkacak. 6'dan İslam ve Hristiyanlık aslında mesela %16'ya düşecek ve İslam %10. Yani aslında Avrupa'da Hristiyan ve Müslüman oranının neredeyse birbirine aynı olmaya başlayacak. Yani 2050 yılında öngörülen bu. Belki 2100 yılında çok daha farklı bir tablo konuşulacak. Kuzey Amerika'da kendini İslam'la özdeşleştiren nüfusun Kuzey Amerika'da %1'den %2'ye çıkması bekleniyor önümüzdeki 10 yıllarda. Yüzde olarak en hızlı Müslüman nüfus artışının Kuzey Amerika'da %197 ile gerçekleşeceği tahmin ediliyor. Bu bölgenin genel nüfusunda beklenen artışın 7 katından fazladır. Yani %200 oranında artacak Kuzey Amerika'da Müslüman oranı. Fakat nüfusun genel artışı %27. Bunun 7 katı üzerinde bir Müslüman artışı Kuzey Amerika'da. Aslında dünyanın daha gelişkin bölgelerinde Müslüman oranının artması bekleniyor. Yani tüm buralar anlaşılan nedir? Yani 1900'lü yıllardan beri dünyanın en hızlı yayılan dini İslam'dır ve bu sadece doğurganlıkla açıklanabilir bir durumda değildir. Dünyanın şu an için gelecek <laughs> vaat eden en şey dinidir. Bunun etki, yani şöyle burada neden böyledir, bunun işte etmenleri bilmem neleri falan filan konuşulabilir ki bu yorum kısmıdır. Burada olguyla yorumun arasını ayırmak lazım. Olgu budur. Yani böyle bir gerçeklik var. Buna neresinden yaklaşırsanız yaklaşın bir şekilde yorumlayacaksınız zaten. Sosyal bilimler bu işi yapmaya çalışır ki bunun üzerine biz de konuşabiliriz uzun uzun ve konuşuruz da ileride inşallah. Ancak önce olguyu düzgün tespit etmek lazım ki yorumlar yerine bassın. Yani videonun başında çıktığımız yer neresiydi? İşte 50 yıla kalmaz, işte dinler yok olacak, 50 yıla kalmaz İslam yok olacak, internet İslam'ı bitirecek falan filan. Fıstıktan ki o olgusal olarak çöp. Doğru bir yorum çıkarmanız zaten mümkün değil. Önce olguyu düzgün tespit edelim. Bu video olgunun tespiti olsun. Vaka budur. İslam dünyanın en hızlı yayılan, en fazla gelecek vaat eden dini görüntüsünde şu an bütün dünya genelinde. Umarım faydalı bir video olmuştur.